E, hoş buldum, merhaba.
Merhabalar, dinliyoruz hocamla sizi. Buyurun, ne sormak istersiniz?
Benim de saçla ilgili iki tane sorum var.
Tabii ki dinliyoruz.
İki erkek kardeşim var. Biri yirmi bir yaşında, saçlar dökülmeye başladı önlerde. Diğeri yirmi altı yaşında, saç sakal beyazlamaya başladı aşırı bir şekilde.
Hmm.
E bunun bir çözümü var mı?
Hı hı.
Sormak istedik.
Evet.
Şimdi tabii ailevi bir saç dökülmesi burada, irsi bir saç dökülmesinden bahsediyoruz, kellikten.
Hı hı. Genetik, evet.
Şimdi erkeklerde üzgünüm ki giden saçı yerine getirmek çok zor. Saç ekimine gitmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ense bölgesi testosterona daha duyarsız olduğu için kalıyor burası.
Hı hı. Evet, donör bölge orayı yapıyorlar zaten.
Onun için arkadan alıp, ama çok ilginç, arkada öne ektiğinizde o da dökülüyor.
Aa.
Çünkü ön taraftaki deri duyarlı, onu yine bir şekilde foliküldeki o kök hücreleri yine diyor ki değiş diyor falan filan, yine döküyor onu.
Hı hı.
Yani bu hastalara bir kere saç ekimi yapacağız. Önemli olan saç ekiminden sonra korumak. Kesinlikle finasterid kullanacaklar. Söylediğim gibi prostat ilacıdır normalde finasterid. Prostat büyümesine kullanırız. Ama saç dökülmesine iyi geliyor.
Hı hı.
Bir de yine küçük doz kortizon kullanmaya gerek var. Ağızdan değil, yine topikal dediğimiz sürme halinde e, kullanmaya gerek duyacak.
Topikal. Hı hı. Dıştan uyguluyor.
Ha, bir de e, şöyle bir şey var. E, saçı çıkaran çok önemli bir şey var. Onu da size söyleyeyim. Kahve.
Kahve mi?
Kafein, evet kafein, evet kafein, kafein e, bütün kozmetik ürünlerde kafein var.
Aa, hocam çok enteresan şeyler söylüyor.
Dikkat ettin mi?
Evet. Özel, özellikle gözaltı kremlerinde.
Ama yüz, evet. Çünkü kafein kanlandırır.
Hı hı.
Kafein saçı çıkarır. Çünkü ama bir şey var. Aşırı kanlandırdığı zaman da yüzde bir kırmızılık da yapar kafein.
Hmm.
Hatta buna biz rozase diyoruz. Güllenme. Hatta buna yaşlılık sivilcesi denir. Çok kafein sürerseniz yüzünüz kırmızılaşmaya ve kapillerize dediğimiz damarlanmaya başlar. Hayırlı bir şey değildir. Kahve nasıl biliyor musun? İçeceksin sadece. Kahve saçı çıkarıyor. Çünkü V E G F dediğimiz maddeyi arttırıyor. Yani damarlanmayı arttırıyor. O nedenle bunları yaparsak, yani buna ekeceğiz bir kere, bu izleyicimizin sorunu bu.
<chuckles>
Ekeceğiz, dökülmesini önleyeceğiz. Beyazlamayı önleyen formüller var ama endikasyon dışı olduğu için söylemiyorum.
Hı hı.
Yani başka ilaç grubu beyazlamaları önlüyor bazı ilaçlar.
Hı hı. Bazı şeylerin olumlu yan etkileri var değil mi?
He, ben söylemek istemiyorum onu.
Hı hı.
Onun için bazen YouTube yayınlarında söylüyorum. Açsınlar baksınlar, açıkladım.
Hı hı.
Ee, çünkü endikasyonu değil. Mesela ben arada kullanıyorum. Ben kırk yedi yaşına geldim. Bende beyaz yok. Ama bu saçlara ben yirmi yıldan beri bakıyorum. Sakalda da yok. E vardır bildiğimiz diyelim.
Hı hı. Ama boya da yok.
Boya da yok.
Evet, o zaten çok net anlaşılıyor.
Boyaya karşıyız kardeşim falan diye.
<chuckles>
Evet. Yani sonuç ekiyoruz, finasterit veriyoruz, kahve veriyoruz ve steroid veriyoruz. Sürülecek, bitti.
Harika. Peki hocam, yine sosyal medyadan çok soru var. Geçmeyen idrar yolu enfeksiyonunu sormuş hanımefendi.
Ya bu geçmeyen idrar yolu enfeksiyonu başımıza, evet, sistit dediğimiz.
Sistit dediğimiz mi kadınlarda?
Biliyorsunuz sistitler kadınların hayat boyu olma ihtimali yüzde altmış yetmiştir. Bir kadın mutlaka bir defa idrar yolu enfeksiyonu olur.
Hı hı. Hı hı.
İdrar yolu enfeksiyonu nasıl bulgu verir? Yanma, aciliyet hissi, tuvalete koşarken kaçırırsınız. Ve mesane zırt diye kasılabilir. Oturup dururken birden idrarınız gelir. Sistit yukarı doğru çıkarsa böbreklere ateş yapar. Ona piyonefrit, böbrek iltihabı diyoruz.
Hı hı.
Sistit cinsel ilişkiyle birebir ilişkilidir. Cinsel ilişkiden sonra sistit riski artar. Hatta buna balayı sistiti adı verilir.
Hı hı.
Özellikle yeni evlenenlerde balayı döneminde sistit çok olur.
Adını oradan alıyor o zaman.
Havuz sistit yapar kesin. Havuzun suyu kadının içine kaçıyor abi. Net bilgi. Çünkü kadınların idrar borusu kısa olduğu için havuzun suyu, denizin suyu mesanenin içine kaçıyor. O nedenle buradan bağırıyorum. Kız çocuklarınızı kirli havuzlara sokmayın.
Hı hı.
Yazık o çocuklara. O çocuk bir yaşında idrar yolu enfeksiyonu oluyor, söyleyemiyor da.
Anlayamıyor da çünkü isimlendiremiyor, doğru.
Anlayamıyor da. Erkek çocuğa kaçmaz ama kız çocuklarını şu havuza sokup durmayın. Yazık o çocuklara, tekrar söylüyorum. Peki ne yapıyoruz? Biz bu eskiden bu çocuklara ya da bu erişkinlere sistitte çok basit bir antibiyotik vardı. Trimetoprim, sülfametaksol veriyorduk, geçiyordu. Sonra çöp oldu. Neden? Herkes eczanede alıp içtiği için.
Hı hı.
Sonra ciprofloksasin verilmeye başladı. Ona da direnç kazandı şimdi. Abi şimdi o basit sistit geçmiyor artık. yüzde otuz direnç var. Hastaneye yatırıp seftriakson artı amikasin verdiğimiz hastalar var.
Dirençli olan da.
Evet, neden biliyor musunuz? Antibiyotik direnci. Bakın buraya bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Eğer böyle antibiyotik kullanmaya devam edilirse, bütün dünyada böyle, sadece Türkiye değil bu. on yıl içerisinde boğaz enfeksiyonları dahil uyduruk enfeksiyon tedavi edemeyeceğiz.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Herkes yuttuğu için. Ama bir tehlike daha var. Sadece biz buna suçlu değiliz. Yetiştiriciler de suçlu. Balıklara, ineklere ve tavuklara verimi arttırmak için yemlere antibiyotik konuluyor. Tetrasiklin hem de çuval çuval. Onun için hepimiz sürekli antibiyotik aldığımız için maruz kalıyoruz.
Maruz kalıyoruz. Bazen e, hatta bu tavuk suyu çorbalarda o antibiyotik kokusunu çok net hissedebiliyorsunuz.
Ben geçenlerde bir şey söyledim.
Ben çok uzun zamandır tavuk yemiyorum.
Bana bir şey söylediler sonra.
Hı hı.
Kore haberlerinde bundan üç sene önce Türkiye'den gelen yumurtalarda nitrofurantoin olduğu.
Ne demek o?
Nitrofurantoin bir şu anda idrar yoluna verdiğimiz bir antibiyotik.
Ha, bunu tespit etmişler yumurtalarda.
Tespit etmişler. Haberlerde var, açın bakın. Biraz beni sonra eleştirdiler, nereden çıkardım bunu diye. Kore haberi de çıktı kardeşim dedim. Yani ben çünkü medyadan <laughs> takip ettiğim için bazı şeyleri.
<laughs>
E şimdi sen idrar yolu enfeksiyona iyi gelen nitrofurantoini verirsen idrar yoluna ne vereceğiz biz?
Hı hı. Doğru.
Zaten bakteri buna alışıyor. Çünkü direnç kazanıyor. Çünkü biliyor artık neyle karşı karşıya geleceğini. Yani şu bir şey size söyleyeyim mi? Sistit bir baş belası. Bu soruyu ben yüz defa alıyorum.
Diyor geçmiyor hocam. Ya geçmiyor ya geçmiyor. Kafayı yemiş insanlar.
Hı hı.
Neden geçmiyor? Antibiyotik direncinden. Ee, bunun için yurt dışında sitrat şeyleri var. E, tozları. Türkiye'de yok.
Hı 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 hı.
Sitrik asit. Asit pH yaptığı için idrarı Türkiye'de meyve sularında var sitrat. Onun için idrar yolu enfeksiyonu yapınca ya, ya, ya olur ya şimdi yaban, yaban mersini de olur, fenol bileşi, C vitamini de olur.
Hı hı. Yaban mersini takviyesine ne dersiniz? Kremberinin tam Türkçe karşılığını bilemiyorum. Hı hı.
Yani asidik şeyler içsinler. C vitamini de çok önemli. Yani portakal, mortakal, limon suyu.
Evet. Şunu sormak istiyorum. Bu telefonlar artık elimizden hiç düşmüyor. Bir tek telefon değil işte e, Wi-Fi var. Aklınıza ne geliyorsa her yerde radyasyon e, saçan bir takım aletler var. E, radyasyonla da ilgili çok çok fazla şeyler söyleniyor hocam. İşte kanserler bu yüzden arttı deniliyor. Alzheimer bu yüzden arttı deniliyor. Korunmanın bir yolu var mı?
Şimdi şöyle bir kere en büyük radyasyon şehir ceyranı, yani şehir akımları. Bunlar şehirde iki yüz yirmi volt ama şehirler arası ceyran yirmi bin volta kadar çıkıyor büyük elektrik tellerinde. Daha büyük bir sıkıntı ortaya çıktı. Şehir ceyranı yerin altına alındı şimdi. Yani yerin üstünden yerin altına doğru da kablolar alınmaya başladı. Şimdi görmüyorsunuz ama yüksek bir gerçekten dediğin gibi radyo dalgaları, televizyon dalgaları, Wi-Fi'ler, evinizde kullandığınız bütün elektronik eşyalar bir frekans yayıyor.
Hı hı.
Şimdi bu eskiden ilk çıktığı zaman bu kadar etkili olamayabileceği düşünülüyordu ama o kadar arttı ki şu anda radyasyon insana etkili kesinlikle. Şunu söyleyeyim ben size, net bir bilgi var. Cep telefonlarının beyin tümörü yaptığına ait bir kitap bilgisi yok.
Hı hı.
Ama şimdi tabii ki bugüne bakın buradan baktığı zaman ama öyle değil. Günde sekiz saat açtığınız zaman kesinlikle beyin tümörü riskini arttırıyor. Yani sekiz saat bir cut-off değer. Onun için cep telefonuyla
Elinde tutmak mı, kulakta tutmak mı sekiz saat?
şöyle söyle konuşmak en büyük radyasyon. Bir de ne kadar telefonunuz üst modelse o kadar çok radyasyon yayıyor.
Hı hı.
Yani WhatsApp kullanırken, Instagram'a aktif kullanırken ve ararken en yüksek radyasyon değerleri var.
Hı hı.
Kulağınıza yaslamayın telefonu.
Hı hı.
İki, Bluetooth'ta sıkıntılı. Bluetooth kulaklıkta en az telefon kadar zararlı. Onun için kablolu kulaklık kullanın.
Ana baba usulü.
Kablo, evet, anam babam usulü. Diğer taraftan e, özellikle D N A'nın yıprandığı yaşlar artık biliyorsunuz D N A bir kod.
Hı hı.
Bir C D gibi içinde bilgiler var. Ve D N A yaşlanıyor. D N A kırılıyor C D'nin çizildiği gibi. Çizildiği zaman böbreğinizi kaybediyorsunuz, pankreasınızı kaybediyorsunuz, diyabet oluyorsunuz. Kalbinizi kaybedip kalp yetmezliği oluyorsunuz. Ama bir şey daha kaybediyorsunuz. D N A kırıldığı zaman kanser riski de var. Çünkü hücreler sapıtıp çoğalmaya başlıyor. Yaşla beraber cep telefonu etkileri artıyor. Ve cep telefonu en iyi bildiğimiz etkisi ne biliyor musun? Kemik erimesi yapıyor. Net bu.
Aa, kemik erimesi mi?
Evet, yapıyor. Bunu yapıyor. Yani cep telefonları ve alternatif akımlar Kemik erimesi yapıyorlar, bunu biliyoruz. Cep telefonu mavi ışık yaydığı için melatonini baskılıyor. Onun için şimdi kimse geceleri uyumuyor artık. Çünkü cep telefonu gündüz hissi veriyor size.
Doğru.
Beyin güneşle koordine bir yapı. Güneş batınca melatonin artar ve uyursun. Artık güneş batmıyor. Neden? Her yer floresan.
Doğru.
Değil mi? Sokaklar floresan. Her yer aydınlık beyin için. Bu nedenle melatonin azaldığı için de D N A tamiri daha da azalıyor. Bir de cep telefonunun çok önemli yaptığı bir şey var. Gebelerde otizm yapıyor. Ben bunu hep söyleyeceğim. Anneler gebe kaldıkları zaman cep telefonu oynarsa bebek otizm oluyor. Bu net bir bilgi. Bunu cebinize koyun. Ee, mesela neler otizm yapıyor? Gebelikte kullanılan her şey. Yani antidepresanlar da yapar, tarım ilaçları da yapar, saç boyaları da yapar, telefon da yapar.
Hı hı.
Bunu da bir yana ekleyelim. Tabii enfeksiyonlar da yapıyor tabii ki. Diğer taraftan da nasıl korunacağız? Radyasyondan şu anda korumanın tek yolu var. O da Faraday kafesi. Faraday kafesi nedir? Cep telefonu asansöre çekmez.
Doğru.
Bunun sebebi asansörün derinliği değildir. Asansörün her yeri kaplı bir metal olmasıdır. Onun için her yeri kaplı bir metalin içine girerseniz hiçbir radyoaktif dalga, yani frekans dalgası onun içine giremez. Nükleer girer ama radyo frekansı giremiyor içine. O nedenle evlerin bir odasını esasında Faraday kafesi yaptırmak gelecekte gerekli olacak gibi duruyor. Çok basit bir şey esasında. Bütün evin duvarlarını bir tel yap, kümes teli bile olsa oluyor. Yani, yani bir şöyle mazgal tel gibi kaplatmanız yeterli oluyor.
Aa.
Belki şöyle bir şey size söyleyeyim. Belki sen de karşılaşmışsındır. Yüksek gerilim hatlarının olduğu yerlerde ve trafolarda, o bölgelerde yirmi volt üzerinde D N A hasarına bağlı lösemi, lenfoma sıktır.
Hı hı.
Bu klasik bir bilgidir.
Evet, doğru.
Bunu kabul edin etmeyin, bu bir gerçek. Onun için ben hep şehirler arasında giderken o tel, tel, telleri gördüğüm zaman bunlar insanlığın bir hatası olduğunu düşünürüm.
Hı hı.
Bunun yanında tabii ki e, Elon Musk'ın kullandığı yakın mesafe uyduları var. beş G uyduları. Onlar da tepemizde. Onların da yan etkileri bilinmiyor. Bir de tabii ki beş G teknolojisiyle baz istasyonlarının arasındaki mesafe kısalacak.
Sağ ol, doğru.
Her yere baz istasyonu var. Baz istasyonları da sıkıntılı. Beyin tümörü yapar mı? Ben size şunu söyleyeyim. Ben eskiden beyin tümörlerini altmış sonrası çok görüyordum.
Hı hı.
Ki yaşı hep öyledir. Bütün tümörler. Meme kanseri de olsun, beyin tümörü hepsi yaşlılarda görülür. Birden bu beyin tümörleri yirmi otuza indi. Gençlerde bir beyin tümörü var. Ben sana şunu söyleyeyim. Ben hayatta şunu klasik bir cümle söyleyeyim. Hani bir tip vardır, insan tipi. Şöyle konuşuyor, hatırlıyor musun? Telefon bu. Devamlı böyle gezinen tipler var, biliyor musun bunu böyle?
Evet. Tabii.
Heh, bazıları da şöyle konuşur.
Çok da sık görüyorum.
İki taneyle.
Evet.
Bunu borsacılar yapar, otogarcılar yapar ve ben bunların beyin tümörü olduğunu görmüşümdür.
Hı hı.
Kulağınıza telefon tutmayın.
Tuz odaları falan o bir işe yaramaz mı?
Yalan, yalan. Hiçbir işe yaramaz. Bakın tuz dünyanın en önemli şeyi. İnsan vücudu sodyum klorürden oluşur. Tuz alacaksınız. Ama bu tuz almak böyle kaşık kaşık değil. Tuz salatalara belki konulabilir, yemeğe konulabilir. Zaten aldığınız salatalıkta, marulda, muzda potasyum tuzu var. En çok da elmada, muzda.
Daha kıymetli olan. Hı hı.
Potasyum tuzları hipertansiyon değil, tam tersine potasyumu düşürür. Hatta sen biraz önce yayına girişte patatesi verdin.
Hı hı.
Patates bir potasyum deposudur. Ama kızartmamak niyetine. Çünkü kızarttınız mı kalorisi artar yağın içinde, kanserojenleşir ve göbek yapar. Ama haşladınız mı, bir şey size söyleyeyim mi? Patates haşlaması doğanın size verdiği doğal bir ilaçtır.
Çok enteresan değil mi hocam? Size de oluyor mu? Ben çocukluğumdan beri ne zaman iştahım kesilse, midem bozulsa, halsiz hissetsem canımın tek istediği şey tuzlu haşlanmış patates olur.
Kesinlikle doğru yapıyorsun. Patates e, aşırı lifli bir şey. Haşlandığı zaman bir, içinde potasyum olduğu için tansiyonu düşürüyor. İki, lifli olduğu için kolesterol emilimini azaltıyor. Üç, şeker emilimini azaltıyor. O zaman benim kolesterolüm yüksek diyenler patates. Tansiyonum yüksek diyenler patates. Bir de çok önemli bir özelliği var patatesin, yara iyileştirici. Ya patates öyle bir şey ki elinde geçmeyen yara yap geçer.
<laughs> Migrene bile koyduğum olmuştur benim.
Ya her şeye, ya biz bazen bizim bu stoma yaraları oluyor mesela.
Hı hı.
Bu kola, kalın bağırsak kanserine bazen bağırsağı ağızlaştırıyoruz. Ya bazen çevresinde egzama gibi yara oluyor çünkü bağırsak içeriği deli.
Hı hı.
Ya bazen ne ilaçlar veririm geçmiyor. Lan patatesi haşlattırıp lapa yaptırıp bir koyuyorsun geçiyor. Basuru geçiriyor. Çok ilginç bir şey patates.
Ben de geçen gün çiğ küçük patatesin diş eti kanamalarını geçir, geçirdiği bir hikaye dinledim yakın arkadaşımdan.
Çok doğru söylemişsin.
Doktor doktor gezdim dedi.
Evet, evet, evet.
Ne zaman o çiğ patatesi diş etlerime koydum bütün kanamam durdu dedi.
Evet.
Çok enteresan.
Mesela eskiden mesela şey çok önemliydi. Soğan.
Hı hı.
Soğan biliyorsunuz aynı patates gibi, o da potasyum ve kuarsetinli. Kuarsetin iyi bir iltihap gidericidir.
Hep söylüyorsunuz siz.
Abi patates mesela soğan içerisi hakikaten doğal antibiyotik. Bu arada bakterilerin, sarımsak da öyle. Eskiden bütün e, veterinerler, benim dedem baytardı, babamın e, dedesi.
Hı hı.
E, veterinerler patatesi, e, soğanı haşlarlar, özellikle soğanı hayvanlara hem ağızdan hem de makattan verirlerdi. Ne için? Kabız olmasınlar diye. Atlara çok kabızlık olur.
Hı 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 hı.
E, at koliği diyoruz biz buna. E, yani şöyle bir şeydi. Patates bence insanlığın en büyük bulduğu buluştur. Peki patatesi kim bize hediye etmiştir biliyor musun? Amerikan yerlileri.
Hı hı.
Avrupalılar patatesi bilmiyordu. Kristof Kolomb'la iki şeyi getirdiler. Biri tütünü getirdiler Amerika'dan. O başımıza bela oldu. Akciğer kanseri olduk. Hem böyle güzel güzel. Ya böyle bir şey yok. Bak dünyada benim insanların akılsız olduğunu düşündüğüm en önemli şey ne biliyor musun? Sigara.
Evet. Her şeye mi zarar olur?
Ya bu tütün ne kadar bir saçmalık. Bak Tütün dükkanlarını kapatsaydık akciğer kanseri birden yüzde ona düşüyor.
Hı hı.
Onun için ben anlamıyorum bunu.
Çünkü içmeyen de e, etrafında o zehri alıyor maruz kalarak.
Peki ne kadar etkileniyor biliyorsun işleyen? Eskiden yüzde elli denirdi. Hayır, yüzde yetmişlere kadar. Yani sen içmiyorsun ama püfür püfür içiyorsun. Hani millet bazen bir yere gidiyorsun, millet içiyor.
Hı hı.
Sen diyorsun ki ya şu uzakta duruyor. Öyle değil. Bakın evde sigara içtiğiniz zaman sizden önceki ev bile içse, yani siz kiraya girdiniz.
Hı hı.
Sizden önce kiracı evde sigara içmiş.
İçti tütün ürünlerini.
Sizin çocuğunuzun astım, kanser riski artıyor. Çünkü katran, kurum içeride kalıyor. Hatta eskiden bilirsin, e, eskiden bu sobalı evlerde olsun, kaloriferli evlerde her yer simsiyah olurdu. Ne o? İşte o yanmış e, karbon, benzopiren, çok tehlikeli bir şey bu sigara.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim ben size. Patates. Ben patates yiyenlerin bir şeyini daha söyleyeyim. Uzun yaşadığını gördüm.
Evet. Özellikle mor patates de çok kıymetli değil mi?
Patates, abi mor tabii. Bütün renkli gıdalar Nilüfer çok kalitelidir. Yani bu e, siyah üzümden tut eriye, siyah şeyler çok kalitelidir.
Hı hı.
İçinde işte resveratrol var. Bu polifenol bileşikleri dediğimiz yeşil çaydı mesela öyle. Bir şey renkliyse pek bereketlidir.
Hı hı.
Onun için e, gerçek mor patates gerçekten e, çok e, bereketli. Patatesi çok vurguluyorum ama e, insanlar bu patatesi şey alıştı şimdi. Kızartma alışkanlığı.
Evet maalesef.
Şöyle söyleyeyim. En tehlikeli şey ne biliyor musun? Buzluktan çıkarılıp, hani hazır satıyorlar ya, onu yağ attığın zaman hadi bir kanserojenleşme oluyor.
Hı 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 hı.
İçinde aşırı miktarda kanserojen bileşikler birikiyor. Ee, ama en tehlikeli şey yağı tekrar tekrar kullanırsanız orada çok büyük bir akrilamid birikiyor. Akrilamid korkunç kanserojen bir şey. Yani ben kanser olacağım diyorsanız bol bol kızartma, bir de yanına fast food yerseniz, bir de üstüne şekerli içeceklerde içerseniz sizi güzel bir pankreas, bir karaciğerin, bir yemek borusunun beklediğini görürsünüz.
Kızartılmış şeyler yiyin durun. Evet, bunlardan uzak duralım. Biliyoruz bu bilgileri ama niye yapıyoruz onu da bilmiyorum.
Çünkü insanlar alışkanlıktan çok değiştirirler.
Hı hı.
Yani besin alışkanlıkları korkunç. Ee, şöyle söyleyeyim. Dünyanın, Türkiye'nin yarısı obeze gidiyor.
O kadar büyük bir rakam.
Aynen öyle. otuz beş kırk şimdi.
Ama hocam sosyal medyada herkes otuz dört beden.
Ama onlar hep filtre. Onlar böyle çekile çekile böyle oluyor.
Hı hı.
<laughs> İkinci en büyük şey de insanlarda artık şöyle gelişti. Yağlı karaciğer artık obeziteye bağlı değil. Obez olmayan, yani göbek yağı olmayan insanlarda yağlı karaciğer çok fazla.
Hı hı.
Yedikleri içtiklerinden, işte fast food'dan, şundan bundan. Tabii burada en büyük sorunlardan bir tanesi de sadece bu değil. Gıdaların da mesela şunu söyleyeyim bir cümle sonra artık telefon mu alacağım, başka soruya mı geçeceğiz?
Hı hı.
Gıdalarda şu anda sana bir şey söyleyeyim. İnsanlara bakın, kanlarında civa normalin üç katı.
Hı hı.
Gerçekten civa insanları zehirledi. Çünkü sanayileşmeyle beraber denizler civa.
Onun için ağzınıza burnunuza çok su ama deriden de emiliyor cima, civa. Şu anda bütün denizler civa. Bütün sularda civa var. Ama en çok civa balıklarda.
Hı hı.
Balık alışkanlığı şimdi harika bir şeydi eskiden.
Evet.
Omega üçün başka alınacağı yer yok. Omega üç romatolojik hastalıkları önler, saçların dökülmesini önler, yaşlanmayı önler, kalp hastalıklarını önler mi acaba? Civadan dolayı da beyin hastalıklarını arttırdı.
Hı hı.
Ve şu anda civa zehirlenmesi çok sık gördüğümüz bir şey. Ne yapıyor civa onu da söyleyeyim. Mutlu ediyor insanı civa zehirlenmesi. Civa depresyonu önler ilk zamanlarda.
Aa, nasıl yani?
Mutlu mesut geziniyorsun. Daha çılgın, daha mutlu mesut bir insan oluşursun. Kurşun da aynı şey yapar ilk zamanlarda. Zehirlenmenin ilk dönemi biliyorsun Roma'da bütün borular kurşundu.
Hı hı.
Bu gladyatör dönemindeyken insanlar ilk dönem çok mutluydu. Roma tarihi güzelliğini yaşadı. İnsanlar refahta ve çok huzurlu, mutluydular. Ama sonra hepsi bunadılar. Ve Roma'nın çöküşü geldi. Roma'nın çöküşü su borularına olmuştur.
Tabii ağır metaller yığılıyor sonra bir yerde değil mi?
Yığılıyor. Bura birikiyor çünkü.
Aha.
İlk gün biraz, çünkü neden biliyor musun? Enzimleri şey yapıyor, çalışmasını engellediği için beyindeki dopamin artıyor, yıkılamıyor. Sen mutlu oluyorsun ve civa bir süre sonra da çok şey yapıyor.
Hı hı.
Ellerde ince bir tremora, titremeye sebep oluyor.
Titreme. Aa.
Lütfen midye yemeyin. Bu konuda size tekrar uyarayım.
Aa. Bir de hocam elli ile yüz e, arası adet arası yiyenler var.
Gerçekten de ya bunlar gereksiz. Yani şöyle, eskiden bu programı yapsaydık derdim ki midye yiyin, balık yiyin, şunu yiyin.
Hı hı.
Şimdi üzgünüm. Bana şimdi çocuklara soruyorlar balık yedirelim mi? Evet diyorum. Sonra diyorum hayır hocam diyor. Evet mi hayır mı?
Hı hı.
Evet omega üç. Hayır civa diyorum. Ben bile eskisi gibi balık yememeye başladım.
İşte bilgi de ilk sorduğum soru aslında bu yüzden güncelleniyor belki değil mi?
Evet böyle oldu. Haftada bir hep balık yiyen bir adamdım. Ama şimdi üzgünüm, çok aşırı miktarda civa var.
Hı hı.